Selamlar sevgili arkadaşlar, gaz yasalarını öğrenmeye devam ediyoruz. Bundan önceki iki videomuzda Boyle ve Charles yasaları nelerdir bunları gördük. Şimdi ise Louis Joseph Gay-Lussac bize gazlarla ilgili ne söylemiş bir bakalım. Gazın miktarı ve hacmi sabit iken basıncı ile sıcaklığı arasındaki ilişkiyi inceliyor Gay-Lussac. Gazın miktarı ve hacmi sabit olmalı, yani N ve V değerlerimizin sabit olduğunu söylüyor bizlere. Aslında bu durum yine diğerleri gibi bildiğimiz bir şey. Mutfaklardaki düdüklü tencerelerin böyle vıp diye ötmesine sebep olan, buharlı trenlerin çalışmasına sebep olan prensibi anlatıyor. Eğer gazların sıcaklığını arttırırsanız basınçları da artacaktır. Eğer mesela şu basıncı artmış kızgın buharın ağzını kapatmaya çalışsak muhtemelen içinde bulunduğu demiri bile patlatır. Yani çok fazla basınç üretecektir. İşte Gay-Lussac tam olarak bunu söylüyor. Belirli bir hacme sahip olan belirli bir miktar gazı eğer ısıtırsanız şekil 1 ile 2 arasındaki fark ortaya çıkacaktır. Yani gaz taneciklerinin hızı sıcaklıkla artar, ortalama kinetik enerjisi artar. Bu sebeple kabın çeperlerine birim zamanda yapacağı çarpma artacak ve dolayısıyla basıncı da artacaktır. Bu yüzden gazın sıcaklığıyla basıncı doğru orantılıdır diyor Gay-Lussac. Çok basit ve tahmin edebileceğimiz bir konu zaten. Eğer bu şekillere bakarsak yapabileceğimiz başka yorumlar yok mu? Eğer bu şekilde ısıtırsanız bir gazı, bakın miktarı ve hacmi sabit. Bunu lütfen unutmayalım. Taneciklerin hareketliliği birim zamandaki çarpma sayıları ve ortalama kinetik enerjileri artar. Bunları söyleyebiliriz. Birim hacimdeki tanecik sayısı ve öz kütle değişmeyecektir. Bunu lütfen unutmayalım. Çünkü hacim eşitti. Az önce gördük. İçerisinde bulunan gaz miktarı da eşit. O zaman öz kütle niye değişsin ki? Sadece basınç artıyor, hareketlilik artıyor. İçeride birim hacimdeki madde miktarı değişmiyor. Ve basınç hacim çarpımının değerini artacağını söyleyebiliriz sevgili dostum. Birinci ve ikinci şekli karşılaştırırsak iki kapta da hacmin sabit olduğunu ve aynı olduğunu söyleyebiliriz. Sol taraftaki ve sağ taraftaki basınçları karşılaştırırsak eğer P1 ve P2 olarak P2'nin daha büyük olacağını söyledik. Çünkü sıcaklık arttı, taneciklerin hareketliliği arttı, çarpma sayısı arttı. Bu yüzden basıncı da arttı. O zaman ikinci kaptaki P çarpı V birinci kaptaki P çarpı V'den daha büyük olacaktır. O yüzden basınç hacim çarpımının değeri artar. Ama sadece yorum sorularına bakmıyoruz. Grafik olarak da yorumlamaya çalışalım bu durumu. Eğer hacim ve madde miktarı sabitken basınca sıcaklık grafiği çizdirmek istersem bunlar doğru orantılı olduğu için, yani biri artarken diğerinin de arttığını gözlemleyebildiğim için o zaman grafiği doğru orantıya uygun şekilde hazırlarım. Ama dikkat, sıfıra değmeyecek. Çünkü var olan bir maddenin basıncı vardır, sıcaklığı vardır dedik. Ama Bakın burada sıcaklığı Kelvin aldık. Daha önceki videolarda da bu uyarıyı yapmıştık. Eğer sıcaklığım derece santigrat olarak gösterilirse, basınca göre grafiği çizilirse o zaman eksi 273 derece santigrattan başlayacaktır. Aynı grafik, sadece Kelvin'i derece santigrata çevirmiş olduk. Aslında mesele bu. Buna lütfen dikkat edin. Eğer bize başka bir grafik verirse ve bu grafikte de P bölü T'nin T'ye göre nasıl çizileceğini sorarsa kafan hiç karışmayacak. Eğer doğru orantılılarsa P ve T, onların bölümleri sabit olacaktır değil mi? Eğer T'yi arttırırsanız P de artacaktır ya da T'yi azaltırsanız yani sıcaklığı P de aynı şekilde azalacaktır. O yüzden bu oran sabit kalacak. Sıcaklığı arttırsanız da sıcaklıkla birlikte basınç da artacağından P bölü T değerim sabit kalacak sıcaklığın artışıyla ve yine bu da sıfıra değmeyecektir. Bunu da söyleyebiliriz. Peki eğer P çarpı V'nin T'ye göre grafiğini çiz derse, bakın az önce de söyledik. İkinci kaptaki basınç birinci kaptan daha fazlaydı ve hacimleri de aynıydı. O zaman P çarpı V değerim ikinci kapta daha büyük çünkü eşit hacimlere sahipler ama 2'nin basıncı daha yüksek. O zaman sıcaklık arttıkça P çarpı V değerimin de artacağını rahatlıkla söyleyebilirim ve yine sıfıra değmeyecek ve yine hacim ve madde miktarımın sabit olduğunu da unutmayacağım. Peki eğer öz kütleye göre bir grafik çizersem ne olacak? Hacim değişmedi, madde miktarım değişmedi. Öz kütle niye değişsin o zaman? Sıcaklıkla öz kütle değişmez. Eğer hacim ve madde miktarı sabitse bu grafikleri rahatlıkla çizebiliriz. Öyleyse gel hemen pekiştirelim bu işi bakalım. 1,5 litrelik bir kapta bulunan 27 derece santigrat ve 1 atmosfer basınçtaki bir gazın sıcaklığı sabit hacimde 627 derece santigrata çıkarılırsa son basınç kaç atmosfer olur diye soruyor. Hemen sistemimizde nelerin sabit olduğunu anlayacağız ki hangi eşitliği kullanacağımızı tespit edebilelim. 1,5 litrelik bir kap, belirli bir sıcaklık ve basınç bilgisi verilmiş. Bu gazın sabit hacimde V sabit, hemen yazalım şuraya V sabit ve bu gazın 627 derece santigrata çıkarılmasından bahsediyor. Yani N de sabit. Bakın bu gazın miktarında bir değişme olduğu söylenmiyor. Sadece sıcaklığı değiştirilmiş. O zaman ne diyeceğiz? Bu arkadaşımız Gay Lussac yasasıyla çözülür. Yani basınçla sıcaklığın ilişkisiyle çözülür. Ne dedik o zaman? Bu yasa bize ne anlattı? Basınçla sıcaklık doğru orantılıdır. Bu ne anlama geliyor? Hemen sol tarafa yazalım. P1 bölü T1 eşit olmalı P2 bölü T2'ye değil mi? Oranlar sabit olmalı çünkü bunlar doğru orantılı. Ve daha önce de sürekli söylediğimiz gibi sıcaklık meselesini eğer işleme alacaksam burada her zaman için Kelvin'i kullanmam gerekiyor. Derece santigrat değeriyle kullanamam. O yüzden T1 için neyi alacağım? 27 derece santigrat aslında 300 Kelvin yapacaktır. Çünkü 273 fazlasını alıyorum Kelvin'e çevirmek için ve 627 derece santigratta 900 Kelvin yapacaktır. Sıcaklıkları böyle alacağım. P1'in ne olduğunu biliyorum. 1 atmosferdi. Birinci durumdaki basıncımı 1 atmosfer olarak alırsam son durumdaki basıncımı kolaylıkla bulabilirim. Yani 1 bölü P2 eşittir 300 bölü 900 olacak. Bu kadar kolay. Buradan P2'nin 3 atmosfer olduğunu, yani 3 katına çıktığını gösterebiliriz. Çünkü sıcaklık 3 katına çıktı. O zaman basınç da 3 katına çıkar. P bölü T sabit olmak zorunda çünkü. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Öyleyse A şıkkını işaretleyip geçelim bir başka soruya. Şekildeki sabit hacimli kapta bulunan helyum gazının sıcaklığı arttırılıyor. Hacim sabitmiş. Peki başka ne oluyor? Bakınız burada bir gaz ekleme çıkarma işlemi var mı? Yok. O zaman madde miktarım da sabit olacak. Peki bu durumda bu yargılardan hangileri doğru olur? Yani bu ikisi sabitken Gay Lussac yasasını çalıştırabilecekken sıcaklığı arttırıyor. Sıcaklığı arttırırsa yoğunluk değişir mi? Değişmez sevgili arkadaşlar. Madde miktarı değişmiyor. Hacim de değişmiyor. Yoğunluk niye değişsin? Yoğunluk M bölü V'di. Basıncı artar diyor. Az önce konuştuk. Normalde bu sisteme göre basınçla sıcaklık doğru orantılıdır. Eğer sıcaklığı arttırırsanız basıncı da arttırmak zorundasınız. P bölü T oranı değişmez diyor. Aferin sana soru. P bölü T oranı değişmez. Az önce gördüm. Sıcaklığı 3 katına çıkardığımda basınç da 3 katına çıktı. O zaman P bölü T oranı değişti mi? Değişmez. Öyleyse bu soruya da 1, 2 ve 3 deyip bu soruyu da geçiyorum. Haydi bakalım gelsin yenisi. Sabit hacimli bir kapta bir miktar gazın, yine bakın sabit hacimli ve bir miktar gaz var. O zaman V sabit, N sabit, gelsin Gay Lussac yasası. P orantılıdır T ile, yani basınç sıcaklıkla doğru orantılıdır diyeceğim. Bakacağım, ona göre işlem yapacağım. Buna göre bu grafikle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Şimdi grafik bana basınçla sıcaklığın doğru orantılı artışını güzel bir şekilde göstermiş. Ama hatırlarsanız eksi 273 derece santigrattan başlayan bir grafiğimiz vardı. Sıcaklık eğer derece santigrat alınırsa böyle grafikler görebileceğimizi söylemiştik değil mi? O zaman burada sıcaklık Celsius yani derece santigrat olarak alınmıştır diyebiliriz. Böyle olabilir. Yani 2 doğrudur. A'nın değeri de eksi 273 olabilir değil mi? Kelvin santigrattan 273 fazla olduğu için Kelvin'in sıfırı santigratın eksi 273'üne tekabül ediyordu. Burası orası olabilir. Ve diyor ki P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2'dir. Yani P bölü T oranı sabittir diyor. İşte bu da doğrudur. Eğer bu grafikte bana bazı sayılar verip birkaç tanesini bilmemi isteseydi Bu orantıyı kullanacaktım zaten. O zaman buna da 1, 2, 3 diyorum ve geçiyorum bir başka soruya. Erdoğan ailesi bayram tatili vesilesiyle aile büyüklerinin ziyaretine gidiyormuş. Hadi bakalım. Yolculuğun başında araç lastiklerinin 27 derece santigrat sıcaklıktaki basıncı 2,25 atmosfermiş. Yolculuk sırasında sürtünmeden ötürü lastik içerisindeki sıcaklık 127 derece santigrata çıkmıştır. Buna göre lastiklerin basıncı kaç atmosfer olmuştur? Buna bakalım. Bakın yolculukta giderken lastiğin içi ısınıyor. Kaç derece ısınıyor? 127 derece santigrata ısınıyor. O zaman son basınç ne olacaktır? Bakın lastiğin içerisinden gaz çıkıyor mu, giriyor mu? Girmiyor, çıkmıyor. Yani madde miktarım sabit. O zaman buna n sabittir diyebiliriz. Lastiğin hacmi de değişmiyor. Yani lastik hacminin değişimini ihmal ediniz lütfen diye bir notta yazsalardı güzel olurdu ama N ve V'nin sabit olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman artık P ile T doğru orantılıdır diyeceğiz. Yani P1 bölü T1 eşit olacak P2 bölü T2'ye. Ama lütfen derece santigratları da Kelvin'e değiştirmeyi unutmayalım. Yani T1'im benim 27 derece santigratsa aslında 300 Kelvin olmalıdır. T2'm de 400 Kelvin olacaktır. P1 bölü P2 eşittir T1 bölü T2 aynı zamanda. Bunu da yazabilirim. Yani 300 bölü 400 şeklinde görebilirim. P1'im 2,25'miş. Peki 2,25 çarpı 400 eşittir P2 çarpı 300 olmuyor mu? Şu sıfırları göndeririz. 4 ile 2,25 çarparsanız 9 olur. Yani P2 çarpı 3 9'muş. O zaman P2'm ne çıkıyor? 3 atmosfer çıkıyor. Bakın dikkat ederseniz sıcaklığımı arttırdım. Basıncım da arttı. 2,25 atmosferden 3 atmosfere çıktı. O zaman C şıkkını işaretleyip hemen bir başka soruya geçiyorum. Oo, mezuniyet sorusu diyor hoca. Güzel soruymuş. Dikkatli okuyalım o zaman. Şekildeki X gazı dengedeyken sistem ısıtılmaya başlıyor ve yavaş yavaş sıcaklığı artıyormuş. Bakın şekildeki X gazına bakın. Bunun madde miktarı değişir mi? Bakın sistem kapalı, musluk yok, hiçbir şey yok. Buradan gaz girmez. O zaman madde miktarım sabit. Ne dedim? Her zaman için sistemimde ne sabit ne değil onu bir gözlemleyeceğim. Ve lütfen dikkat. Bakınız şu anda serbest sürtünmesiz bir piston sistemi görüyoruz. O zaman dış basınç iç basınca eşit olacaktır. Ne zamana kadar? Bakın ısıtıldığı zaman bu arkadaşın hacmi yükselecek. Engele geldiğinde artık basıncı değil hacmi sabit olacaktır. Böyle güzel bir soru sormuşlar bize. Çift yönlü düşüneceğiz. Bu engele kadar basınç sabit. Engelden sonra artık yukarıya çıkamayacağı için piston, o zaman da artık hacim sabit, sıcaklık hacmi değil basıncı arttırmaya başlayacaktır. Hatırlayacağınız üzere biz sıcaklıkla hacmin ilişkisini zaten biliyorduk sabit basınçta. Kim anlattı bize onu? Charles abimiz anlattı. Yani birinci durumda Charles abimizin söyledikleri geçerli olacak. Çünkü sistem ilk durumda engele kadar basıncı sabit tutacak. Serbest piston olduğu için bakın dış basınç iç basınca eşit olacak.
Bu durumda engele kadar ne olacak? Hacim sıcaklıkla doğru orantılı olarak artacak ama engele kadar bunu söyleyebiliriz. Lütfen buraya dikkat edelim. Engele geldikten sonra ne yapacağız? Engelden sonra diyelim buraya da. Engelden sonra da artık hacmim sabit kalmaya başlayacak değil mi? Yukarıda madde miktarıyla basıncım sabitti yani engele kadar. Ama engele geldikten sonra artık hacmim daha fazla artamıyor. Madde miktarımla hacmim sabit. Yani yukarıda Charles yasasını uyguluyorum. Aşağıda ise Gay Lussac yasasını uyguluyorum. Burada ise artık basınç sıcaklıkla doğru orantılı. Yani birinci aşamada hacim yükselecek, ikinci aşamada basıncım yükselecek sıcaklığın artmasıyla. Mesela aslında bu kadar basit. O yüzden birinci ifadem doğru olacaktır. Bakın ilk aşamada ilk önce basınç sabit kalıyor. Ta ki engele gelene kadar. Daha sonra engele gelince hacim sabitlendiği için basıncım artmaya başlayacak sıcaklığın artmasıyla. O yüzden bu grafik de doğru, hacim grafiği de doğru değil mi? İlk başta hacim artıyor, engele geldiğinde artık hacim artamıyor. Ve bu sebeple de basınç artıyor. Hacim buradan sonra da sabit kalmış diyebiliriz. O zaman şu nokta engele gelinen nokta değil mi? Yani sistemin engele geldiği noktalar buralar. Peki üçüncü grafiğe bakalım. Mol sayısı artar diyor. Ya hadi oradan, madde miktarı sürekli olarak sabit kalacak. O yüzden 1 ve 2 doğrudur diyeceğim. Tebrikler sevgili dostum. Gaz yasalarının bir diğerini de halletmiş oldun. Artık sıradaki hedefimiz Avogadro yasası, yani molün hacimle ilişkisi olacak. Fiziksel aktivitelerine ve kültür sanat faaliyetlerine de her zaman vakit ayırmanı tavsiye ediyorum. Unutma sevgili dostum, hiç kimseden değil, yalnızca kendinden daha iyi olabilirsin. Soracağım bir şey olursa Artinet her zaman yanında. Görüşmek üzere.